Herkese merhabalar. Şöyle bir yoğunlaş, enerjini gönder lütfen. Zamansız bir zamana niyetleniyorum. Diyeceğim ki ve denk gelen herkese niyet alıyorum. Seninle ilgili içinde neler var? Sana söylemek istediği şeyler neydi? Durumunuz, şu anki koşullarınız ne olursa olsun. Kişiye bir bakalım neler söylemek taraftarı. Oo, pişmanlıklar var. Niye biliyor musun? Seninle ilgili bakış açısını değiştirip bu ilişkiyle alakalı bir şeyler yapmak yerine her şeyi askıya bırakmış. Sorunları çözmekten yana olmamış. Hatta daha çok anda kalayım, işte eğleneyim, günümü gün edeyim. Bana problem çıkmasın. Ben arkadaş çevremle olayım, sosyalleşeyim. Benim alanıma da kimse karışmasın mümkünse gibi bir aslında kafada ilerlemiş gibi gözüküyor, tamam mı? Şimdi böyle bir durumu belki oldurduğu için kendi içinde sana karşı çok büyük bir pişmanlık enerjisi var. Bak direkt uykusuz geceler, kendi içindeki vicdan muhasebesi. Yani pişmanlıkları, zamanında bastırdığı her şey aslında gün yüzüne çıkmaya başlıyor gibi gözüküyor. Ama bir nebze de olsa aslında bu bakış açısını değiştirmeye başlıyor olabilir. Sanki bu kişinin içten içe istediği sen onun hayatında ol ama onu bir şeye zorlama. Bu ilişkinin ne olduğuna dair bir şey. Adını koymak olabilir. Daha ciddi istikrarlı adımlarla ilerlemek olabilir ama kişi kendini tanıdığı için bunu söylüyor. Yani burada bir nevi özür var. Yapmadıkları, yapmayı tercih etmediği şeyler için ve seçtiği diğer şeyler için. Ve bak bu size ne getirmiş? İkinize birden bir ayrılık getirmiş. Ve şu an bak konfor alanından çıkamıyor. Gördünüz mü? Hep söylediğim cümleler. Kendi hayatında da zaten çok büyük problemler yaşıyor. Şu an oraya odaklanmak zorunda olduğu için de aslında kendi alanından çıkıp seninle ilgili hamleler yapamıyor. Bu ayrılığa bir son veremiyor. Akışta böylece kaldık dedi kişi. Ve ne yapmış aslında? Çok güzel ilerleyebilecek bir ilişkiye yalan, oyun, hile, belki ihanet, kandırmak durumlarını hani içine sokmuş ilişkinin. Aslında seninle çok güzel, mutlu gidebilecek bir dönemi bu şekilde mahvettiğini düşünüyor. Ve şu an bunu yaptığı için de hayatında da birçok alanda zorluk yaşadığını, sistemin artık onu buradan cezalandırdığını düşünüyor. Ve bunlardan ötürü bakın direkt söylüyorum yine çok fazla pişmanlık enerjisi var. Peki şöyle hızlıca bir sorayım. Adım atar mısın? Bunları düzeltmek ister misin? Düşünüyorum, bunu muhakeme ediyorum. Ay çok güzel geldi. Kupa altılısı, barışmak, bir şeyleri düzeltmeye çalışmak, belki özür dilemek. Bununla ilgili bir adım atar altılı vadelerde. Ama sen çok böyle pas vermeyecek gibisin. <laughs> Senin duruşun da biraz böyle şey olacak gibi, kendinden çok emin, sınırlarını hani böyle net belirlemiş, çok da oralı olmayan bir modda olacak ama hem çok özlemiş, hem tutkusal anlamda çok büyük bir isteği var, hem de özür dileme isteği var gibi gözüküyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.